Bu başlığı ve çok daha fazlasını konuşacağız. Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş olacak. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Temmuz'da yıllık enflasyon %47.8 geldi. Akabinde de Mehmet Şimşek'in açıklaması vardı. O açıklamalar üzerinden de dilerseniz sohbetimizi gerçekleştirelim. Dezenflasyonu mali disiplinle destekleyeceğiz dedi. Siz enflasyonda %47.8'i nasıl değerlendiriyorsunuz ve Bakan Bey'in bu açıklamasını nasıl yorumlarsınız?
Şimdi öncelikle enflasyonun yani piyasa tarafından beklendiği oranda geldiğini görüyoruz. Bu da aslında öyle ya da böyle hani baktığımızda zaten enflasyon raporunda Merkez Bankası Başkanımızın da söylemleri içerisinde veya gösterdiği patika içerisinde anladığımız kadarıyla yıl sonuna kadar bir %60'lara yakın enflasyona doğru gideceğiz yıllık bazda. Dolayısıyla bu ay açıklanan ve geçen ayı temsil eden enflasyonun işte %9 ile 10 arasında bekleniyordu piyasada. Bu aralıkta geldiğini görüyoruz. Piyasanın gerek fiyat artışları açısından gerek kur hareketi açısından aslında öngörülerinin de çok bağdaştığı, çok birbirine yakın olduğu gerçekleşmeyle olduğunu da söylemek gerekiyor. Bu durumda aslında bizim işte %58, %60'lara yakın bir enflasyonu gördükten sonra uygulamalar içerisinde aşağı doğru bir patikaya doğru gideceğimiz görülüyor. Sayın Bakan'ın ifadelerinde de zaten buna benzer işte hem Hazine ve Maliye Bakanlığı hem de Merkez Bankası'nın aslında baktığınızda ortak bir düşüncesi, yol haritası olarak da bu veriyi de bu bağlamda değerlendirdiğini ve aslında yola da beraber devam ettiği bir süreç yaşıyoruz diye düşünüyorum. Burada önemli olan gerek bu yıl sonu için gerek önümüzdeki yıl sonu için aslında çok detaylı da Merkez Bankası'nın enflasyon sunumunda bir soru cevap kısmı oldu. Orada anlatılanların adım adım gerçekleşmeye gitmesi ve bu enflasyon patikasının da en azından çok yakın bir aralıkta bu patikanın içerisinde kalarak bu yıl ve önümüzdeki yılda devam edip işte o %60'lara yaklaştıktan sonra aşağı doğru inmesini görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu aslında ilk enflasyonun yukarı doğru tepki verdiği ay, Temmuz ayı. Dolayısıyla bundan sonra da aylık bazda belli bir yükseliş bu kadar olmasa da olmaya devam edecek ve o yüksek seviyeleri yani görebileceğimiz yüksek seviyeleri herhalde bu yıl sonu, önümüzdeki yıl Belki ilk birkaç ayı ama sonrasında da tekrar aşağı doğru atılacak adımların da biraz daha etkili olmaya başlamasıyla görmeyi planlıyorduk. Dolayısıyla çok yakın vadede açıklanan bir veri ve piyasayla da uyuşması açısından tabii istenen bir durum değil ama bu öngörülebilmiş bir durum olduğunu da piyasa anlamış gibi gözüküyor. Dolayısıyla yani şimdilik aslında en kötüden başlayarak biraz daha enflasyonda yukarıya doğru hareketin devam edeceğini de anlıyoruz sonuç itibariyle. Önemli olan o aşağı patikayı yakalayabileceğimiz, beklediğimiz tarihler arasındaki ivmeyi yakalayabilmemiz. O süre içinde neredeyse 6 aylık bir zaman dilimi var gibi gözüküyor. Bu 6 ayda da hem makro iktisadi tedbirlerdeki sıkılaşma veya sadeleşme, para politikasının sıkılaşmaya devam etmesi, Türkiye'ye işte bugün açıklanan mesela haftalık bazlı yabancı girişinde Borsa İstanbul'a yanılmıyorsam 7. ya da 8. hafta oldu. 1 milyar 800 milyon dolara yakın bir para girişi var. Bu ve benzeri fonların Türkiye'ye para girişi olarak devam ediyor olması bir şey getirecektir, ivme getirecektir. Dolayısıyla şimdilik o hani enflasyonda kötüleşmeyi göreceğimiz dönemin de ilk aslında verisini biz Temmuz ayı ile birlikte görmüş olduk.
2024'ün ikinci yarısından itibaren düşmeye başlayabilmesi için de bir takım adımlar atılıyor. Bu adımlar, sıkılaşma adımları ya da sadeleşmeye yönelik düzenlemeler mevcut şartlarda yeterli midir? Bu süreç devam ederken beklediğiniz adımlar var mıdır?
Şimdi tabii ben Sayın Mehmet Şimşek'in 3 başlıkta daha önce açıklamalarında takip ederken önem verdiğim konular var. Bunların bir tanesi mali disiplin ki bu bir nebze enflasyon yaratıcı da, yani bütçe dengesini sağlamak amaçlı attığımız son dönemdeki adımlar da bir nebze enflasyon yaratıcı ilk başta gerçekleşmeleri beraberinde getirdi. Bu ayın enflasyonu da, yani bu ay açıklanan enflasyon da Temmuz verilerinde bunu net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla mali disiplin konusunda gerek bütçe dengesi gerek cari denge konuları biraz daha orada hani enflasyonu yukarı doğru baskılarken oradaki disiplini sağlama amaçlı atılmaya devam edecek. Burada tasarruflar noktasında da tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde yapılan açıklamalar var ama daha net bazı sonuç alıcı hamleler de görebiliriz. Bunun ikinci bacağı da, yani söylemlerin ikinci bacağında da sıkı para politikası vardı. Burada da aslında hem makro ihtiyati tedbirlerin sadeleştirilme noktası, yani zorunlu karşılıklardan menkul kıymet alımına kadar kredi kesiminin bir nebze oranlarının belli düzeye çekilirken aynı zamanda kur korumalı mevduat için de önümüzdeki dönemde bazı seçenekler oluşturulmaya çalışılması gibi hem para politikası hem de daha önceki atılan adımlarda bazı normalleşme adımlarını da göreceğimizi anlıyorum. Bu ikinci başlık içerisinde de özellikle sorunuza istinaden, yani yeterli mi ya da önümüzdeki dönem işte atılacak adımları bekliyor musunuz? Aslında enflasyon raporunda Sayın Merkez Bankası Başkanımızın net ifadeleriyle çok aceleci olmadan hem sıkı para politikasına geçişteki kısmen biraz daha yavaş adımlarla sonuçları görmek istediğini hem de bu sadeleştirme adımlarının makro ihtiyati tarafta orada da daha yavaş adımlarla ve sonuçlarını görerek bir yol izlenmesi, yani daha agresif bir görüntü yerine daha kontrollü bir görüntü üzerinden bir politika izleyeceklerini anlıyoruz. Dolayısıyla bu adımlar önümüzdeki aslında 2,5 sene içerisinde, yani çok kısa bir süreçte değil veya 1-1,5 yıl içinde, bu biraz da bizim ekonomik görüntümüzle alakalı olacaktır, atılmaya devam edilecek. Şimdi bir üçüncü başlıkta reformlar meselesi, yapısal reformlar var. Henüz orada bana kalırsa para politikası ve mali disiplinin en azından bir 6 aylık periyottaki gerçekleşmelerini görürken belki yıl sonuna doğru meclisin de tekrar faaliyete başladıktan sonra bu konuda çalışmaları olabilir. Dolayısıyla orada da daha önce gördüğümüz mesela CDS'lerde gerileme, Türkiye'nin özellikle Merkez Bankası rezervlerindeki artış, işte yabancının Türkiye'ye olan ilgisi, bu üçüncü başlıkla ilgili de gelişmeler olacaktır. Dolayısıyla tabii ki aslında daha biz iki toplantı, bir enflasyon raporu Merkez Bankası'ndan gördük. Çok sınırlı sadeleştirme adımları görüyoruz. Şu an için biraz daha dış politikayla ve buradaki finans merkezlerinin Türkiye'ye olabilecek ilgisini arttırıcı bazı görüşmelerle devam ediyoruz. O açıdan önümüzdeki 6 ay içinde en azından yakın vadede bu adımlara paralel veya yeni bu başlıklar içerisinde yeni adımların gelmesi muhtemel. Bunlar da zaten çok net bir şekilde sıkı para politikası içinde herhalde faizin belli bir noktaya çekilmesi, sadeleştirme adımlarının finans sektörü ve diğer sektörler içerisinde devam ediyor olması ve bunun aslında mali disiplini ortaya çıkaracak, yavaş yavaş güçlendirecek bir yöne doğru gittikten sonra da bu reformist sürecinde aslında yılbaşı gibi herhalde başlayarak daha çok Türkiye'nin o güvenli liman algısıyla daha güvenli piyasa ve bir ekonomik görünümle birlikte bir sıkı para politikası da dahil olmak üzere aşağı yönlü o enflasyonu göreceğimiz patikaya doğru çekilmesini beklememiz gerekiyor. Dolayısıyla az çok atılacak adımlar da belli ama bu atılacak adımların Zaman aralığı, sıklığı ve özellikle piyasa üzerindeki etkilerinde hem Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hem belki BDDK ve Merkez Bankası tarafından takip edilerek yapılacağını anlıyoruz. Dolayısıyla çok aceleyle veya panik havasında yapılan hareketlerden veya uygulamalardan ziyade adım adım ve sonuçlarını görerek devam edecek bir sistem var. Bu zaman zaman eleştiriliyor piyasa tarafında da ama şu an uyguladığımız politikada bunun bir süre alacağını da görüyoruz ve bunun adımlarını neredeyse son 2 ayda yavaş yavaş atmaya başladık. Önümüzdeki süreçte yine böyle biraz daha adım adım hani ayakları tabiri caizse yere basan bir şekilde sonuçları da gördükçe devam edecek bir süreç olacak diye düşünüyorum.
Tonguç Bey, yarın İstanbul'da JP Morgan'ın düzenleyeceği yatırımcı toplantısına da Sayın Şimşek ve Sayın Erkan katılacak. Bu tarz yatırımcı toplantılarına katılımın önemini nasıl görüyorsunuz peki? Bize dönüşü nasıl olacaktır?
Şimdi tabii gerek yurt içinde gerek yurt dışında zaten sizler de takip ediyorsunuz. Çok aslında 2 ay içerisinde çok aktif bir siyaset oldu. Yani gerek siyasi gelişmeler açısından gerek ekonomik gelişmeler açısından, yani hem Körfez bölgesini hem Avrupa, Amerika ile hem de işte yakın tarihte belki de Rusya ile de bu ilişkiler devam edecek ve bunlara eklenecek başka ülkeler ya da topluluklar da olabilir. Yani ekonomi ile ilgilenen, yatırım fırsatları arayan gruplarla da olabilir. Mesela bunun bir benzeri de Türkiye'de olması ve burada piyasaların değerlendirilmesi, burada hem Hazine ve Maliye Bakanımız hem Merkez Bankası'nın olması aslında biraz da bu biraz önce benim anlatmaya çalıştığım, yani ben tabii söylenenlerden ve yapılanlardan anladığım kadarıyla değerlendirmeye çalışıyorum. Daha detaylı bir şekilde gerek yerli gerek yabancı yatırımcılara anlatılacağı birçok toplantıda olmaya devam edecektir ve aslında biraz da çağımızın ne diyelim pazarlama tekniği diyebiliriz ya da iletişim kanallarının açık olması kaynaklı çok iyi sonuçlar aldığınız programlar da olabilir, çok iyi yönettiğiniz durumlar da olabilir. Hem bunun yönetim şeklini iyi anlatabilmek hem de sonuçlarını da aslında birçok yatırımcıyla paylaşabilmek önemli. Dolayısıyla bu toplantı ve benzerlerinin ben olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ayrıca Sayın Merkez Bankası Başkanımızın son enflasyon toplantısında söylediği yatırımcılarla da, piyasa duayenleriyle de diyelim ya da medyayla da bundan sonra daha sıkı bir sık aralıklarla da bir araya gelineceği ve bu konuda da kamuoyunun bilgilendirileceğini şeffaflık anlamında düşünüyoruz.
O açıdan hani yol haritasının içinde olan toplantılar, değerlendirmeler ve Türkiye'nin gelecekte neler yapmak istediğini anlatılacak bir program. Burada tabii hani bu konunun uzmanı diyebileceğimiz ekonomi başındaki kişilerin toplantılara katılması ve değerlendirmeler yapması önemli. Bunun sayısı da artacaktır önümüzdeki dönemde.
Diğer yandan ihracat yükseldi Temmuz'da. Cumhuriyet tarihinin Temmuz rekoru kırıldı. Bunun borsa kanadını biz konuşalım. İhracatçı şirketlere bu tarz veriler nasıl yansıyor? Önümüzdeki dönemde ihracatçı şirketlerin borsa performansına yönelik öngörünüz nedir?
Şimdi borsada enflasyon etkisi finansal tablo üzerinde yaşadığımız bir sonuç. Ama aynı zamanda bahsettiğiniz sadece bunun rakamsal değerinin işte bilanço kalemleri üzerinde yansıması değil. Burada bu süreç içerisinde belki kur hareketinin de zaman zaman daha rekabetçi olma noktasında avantaj sağladığı dönemler olmuştur ki son dönemde biraz bu konuda aslında ihracat kanallarına da yardım ettiğini düşünüyorum. Aslında bunun bir belki kısa vadeli bir politika olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü seçim öncesi zaman zaman Türkiye'nin yani para birimi üzerinden de ihracat yapan şirketlerin bazı değerlendirmeleri oluyordu. O açıdan sadece rakamsal bir değer olarak değil, satışların da arttığını gördüğümüz bir belki nereden baksanız 6 çeyreklik bir dönem var. O açıdan ihracat tarafının artmasının ve bunun şirketlere de pozitif yansımasının çok göz ardı etmemiz gerekiyor. Zaten yani ikinci çeyrek açıklanan bilançolarda da birinci çeyreğe çok benzer, üzerine ekleyerek devam edilen özellikle yurt dışına mesela otomotiv gibi, işte beyaz eşya gibi görebildiğim kadarıyla satış adetleri üzerinden ve bunun sağladığı tabii ki kar marjının da artarak gittiği bir süreç var. Dolayısıyla borsada halka açık şirketler veya diğer şirketler açısından da Türkiye'nin daha seçici kredilerle ihracat tarafına özellikle büyümeyi güçlü tutmak adına önümüzdeki dönemde de bir çabası olacak. Ve biz bunun da finansal tablolara olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Atılan bazı adımlar içerideki hane halkı harcamalarını ya da ekonominin çarklarının dönmesi ve büyümeye destek vermesi anlamında bazen yataylaşmaya veya burada biraz daha durgunluğa neden olabilir. Çünkü böyle bir enflasyon süreci içerisinde bu da planlanıyor olabilir. Ama burada özellikle işte ihracat yapan şirketlere kredi verme noktasında 5 katına kadar yükseltilen oranlar, burada daha seçici kredilerin sektörel bazlı dağıtılması gibi başlıklarda şirketlerin ihracat tarafına daha fazla yönelmesine ve buradan hem döviz girdisi sağlamasına hem de yeni pazarlara açılmak için de biraz daha gayret sarf etmelerine neden oluyor.
Dolayısıyla bu ihracat verilerinin biz aslında bilançolar üzerinde de net değişimlerini açıklanan, şu ana kadar açıklanan bilançolarda çok net bir şekilde görüyoruz. Ve her yayınımızda da dikkat ediyorsanız, yani iç ve dış pazarda pazar payı kaybetmeyen ya da işte projelerle, şirket alımlarıyla, yeni ortaklıklarla ya da yeni pazarlara açılarak genişlemeye, büyümeye çalışan şirketlerinde Borsa İstanbul içinde de her zaman daha avantajlı olacağını bu başlıklardan biri ve çok önemli bir başlık olduğunu söylüyoruz. O açıdan ihracatın artmaya devam etmesi, belli bir ivme kaybına neden olmadan yani hem borsa içindeki şirketleri hem genel ekonomiyi desteklemesi önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki haftalık bazda endeksin getirisi %3'ü aştı. Önümüzdeki dönemde hisse ve sektör bazlı beklentiniz nedir?
Şimdi endekste şöyle enteresan bir durum var. Onu da söyleyeyim, hemen sektörlere de geçeyim. Yani zaman zaman düzeltme isteği oluyor ve piyasada hep bir işte düzeltme gelir mi, bir geri çekilme olabilir mi diye beklenti oluşuyor. Biraz önce işte haftalık bazda 7. 8. haftada yabancı ilgisinden bahsettik. Bu geri çekilmelerde bir fırsat olarak yerli ya da yabancı yatırımcı açısından baktığınızda para girişinin devam ettiğini piyasa gördükçe de aslında o düzeltmeler bir türlü çok net bir şekilde gerçekleşmiyor. Biz 7300'lerin üzerine de 7350'yi de bugün test ettik. Şimdi tabii ki dikkatli olunması lazım ama açıklanan bilançolar ve bundan sonraki dönem için biz hala ulaştırma, otomotiv, işte gıda perakendeciliği, enerji, bu sektörlerin güçlü kalacağını düşünüyoruz. Belki demir çelik, gayrimenkul, petrokimya gibi sigorta mesela bu dönem çok iyi bilançolar geliyor. Bu sektörlerinde bu güçlü sektörlere katılarak borsadaki o ivmeyi destekleyebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu 7-8 sektörün bazıları daha önce de aslında piyasa değerleri yükselmiş olan hisseler var içerisinde ama hala yukarı potansiyelleri olan, işte ulaştırma biraz önce saydığım gibi gıda perakendesi, enerji veya otomotiv gibi. Ama diğer şu an için biraz daha geride kalmış yeni yeni parlamaya ve endekse biraz daha yaklaşmaya çalışan ya da üzerine geçme potansiyeli olan işte petrokimya, demir çelik, sigortacılık gibi, gayrimenkul gibi sektörleri de takibimizde tutmaya devam ediyoruz.
Tonguç Bey, çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun, iyi günler, teşekkürler.